Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kazanmış olduğunuz NFT'lerinizi OpenSea üzerinden nasıl görüntüleyebilirsiniz ve satmak istiyorsanız nasıl satabilirsiniz? Bu konu hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Trust Wallet kullanıyorsanız ya da MetaMask kullanıyorsanız hiç fark etmez. Sadece Connect Wallet diyerek cüzdanınızı bağlamanız yeterli. Şimdi bizler Trust Wallet cüzdanı üzerinden nasıl yapıyoruz? DApps butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. DApps butonuna tıkladığımız takdirde OpenSea direkt olarak karşımıza çıkmıyor. Linki varsa linkini buraya yapıştırırsınız. Linki yoksa market bölümünden hemen OpenSea kısmını bulursunuz. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Şurada market yazıyor. Evet. Şurada tümünü görün, gör butonuna tıklıyorsun. Ve aşağıya iniyorsun. OpenSea'ya tıklıyorsun. Şimdi OpenSea'ya hangi ağda bağlandığında önemli. Ethereum ağında gelen NFT'ler genellikle pahalı olur ve satarken de fee ücreti keser. Polygon ağında gelen NFT'ler biraz daha satarken fee ücretleri düşük oluyor. Bazen de istemiyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Polygon ağındaki NFT'nizi görmek için Polygon ağında bağlanmanız gerekiyor. Polygon ağını seçiyoruz ve Connected Wallet diyerek cüzdanımızı ilk başta bağlıyoruz. Evet, şu menü bölümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Connect Wallet diyorsunuz ve cüzdanınızı import etmeniz gerekiyor. Yani pardon, cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Eğer MetaMask kullanıyorsanız MetaMask'ı seçersiniz. Diğer cüzdanlarınız varsa diğer cüzdanlarını seçersiniz. Trust Wallet cüzdan için yukarıdakine tıklıyoruz. Wallet Connect diyoruz. Ve bir bağlantı onayı istiyor. Bu onayı gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onay verdikten sonra otomatik olarak bağlanıyor. Ben de şu anda onay ekranı çıkmadı. Çünkü daha öncesinde işlem yaptığım için onay ekranı çıkmadı. Evet arkadaşlar, Polygon ağında bağlandığınızda dikkat edin dedik. Şimdi Ethereum ağında olan bir tane NFT ile alakalı bilgi vereceğim. Daha doğrusu NFT'nin fiyatını göstereceğim. Floor fiyatı yazar. Bakın buraya bir NFT'nin üzerine tıkladığınızda floor fiyatı yazar. Bu ne demektir? En düşük satılan fiyattır. 4.7 Ethereum fiyatına satılıyor. En düşük, yani en kötü NFT de arkadaşlar, en kötü ayakkabı da 4.7 Ethereum'a gidiyormuş. Ethereum'a satılıyormuş. Yani düşünün, insanlar bunları alıyorlar, satıyorlar. Ne bileyim, bayağı güzel karlar da sağlıyorlar arkadaşlar. Ama Ethereum ağında olduğu zaman. Polygon ağında NFT'leri çok fazla al sat işlemi yapmadım ama Ethereum ağındakini biliyorum. İnanılmaz derecede para kazanan insanlar olduğunu da biliyorum. Şimdi bizler menü kısmına tıklıyoruz. Account bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Account bölümüne tıkladığımızda profil kısmında bizim var olan, elimizde olan NFT'lerimizi çok rahat bir şekilde görüyoruz. Şu anda bağlantı geri tıkladı ama bir daha bağlantı yapalım.
Evet arkadaşlar, şuradan profil kısmına gittik. Account'a tıkladık. Profil butonuna tıkladık. Daha sonrasında karşımıza çıkan kısımdan, şu kısımdan bakın burada zaten 3 yazıyor. Burada favori bir NFT varsa favorinizde burada 5 yazıyor. Bir de hidden bölümü var. Yani görünmeyen bölüm var. Burada da Polygon ağında olanları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hidden bölümüne tıkladık. Bakın burada Polygon ağında olan, mesela ben video yapmıştım. NFT ücretsiz bir şekilde NFT almış olduğumuz NFT'ler buraya yansımış. Mesela baykuşlar vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın burada 3 tane baykuşum var. Daha da gelir diye biliyorum. Burada da çeşitli airdroplardan kazanmış olduğumuz NFT'ler var. Tabii ki şimdi bunların fiyatını nasıl anlayacaksınız? Hemen bir tanesini göstermek istiyorum. Örnek vereceğim. Zaten burada bir tane hemen listelenmiş gibi görünüyor. Bakın burada floor fiyatına bakacağız. Nasıl bakacaksınız? Bakın burada 3.10 dolardan gidiyormuş bu zaten. Şimdi bunun normal sitesine, kendi sitesine gittiğimiz zaman, kendi işte kim bunu mintlediyse arkadaşlar, oraya gittiğinizde en düşük floor fiyatı da bakın burada görünüyor. 0.002 Polygon ağında olan Ethereum'dan. Tamam. Şimdi elimde olan bir NFT, bunlardan bir NFT ise ben bunlardan bir NFT'yi satışa sunabilirim. Bakın floor fiyatı dediğim gibi en düşük fiyatı satılan miktardır bu. 0.002 Ethereum'a satılıyor. Polygon ağında olan Ethereum'dan bahsediyorum. Şimdi şu şekilde fiyatına baktığımız zaman üstüne tıklayıp bakacaksınız arkadaşlar. 3.10 dolar. Yani bende bu varsa ben bunu sell butonuna tıkladığım takdirde satmak istiyorsam satışını 5 dolar olmadan vermiyor. 3 dolara koyamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü uyarı veriyor. Şöyle hemen şöyle 0.003 diyelim. Bak 5 dolar olduğu zaman satışa koyabiliyorsun. Sell diyebiliyorsun ama 2 yaptığın zaman sana minimum listeleme fiyatı 5 dolar diye uyarı veriyor. Şimdi şunu tarihini değiştirebiliyorsun. Bir aylık mı vesaire bunları değiştirebiliyorsun. Bir günlük mü, 3 günlük mü vesaire bunları değiştirebiliyorsun. Tamam mı? Şu şekilde yaptık. Ve bunu işte listelerken dediğim gibi 2 yapamazsın. Bunu 3 yapmak zorundasın. Yani şurada 5 yazması gerekiyor. 5 dolar olması gerekiyor. Sen bunu satışa koyabilmen için. Ve listele dediğim takdirde satış yaptığı zaman benden alacağı fee ücretlerini de burada yazıyor. Listele diyorum. Şu anda çıkış yaptı. Arkadaşlar sat butonuna tıklarken site tekrardan geri attı. Bazen telefonda kullandığımız için sıkıntılı olabiliyor. Mesela bunun floor fiyatı bakın şununki daha yüksek. Yani floor fiyatı derken bunun satış fiyatı şundan daha yüksek. Ya da şundan daha yüksek. 0.004 mesela örnek veriyorum. Şuna bir bakalım.
Gelen bir NFT'mizi. Elimizde bir tane varsa you own 1 yazıyor arkadaşlar. İki tane varsa bundan iki tane yazıyor. Bunun da fiyatı mesela 3.47 dolar civarında. Bu mesela birçok insan tarafından görünür ya da farklı bir platforma bunu taşıyarak da satış işlemi yapabilir miyiz? Şu an bilmiyorum ama birçok insan tarafından bu görünür. İşte kalp falan bırakılıyor. Satışa sunduğunda 5 dolardan belki bunu almak isteyip de satın almak isteyen olabilir. Çünkü bazı insanlar NFT'leri şey yapıyor, koleksiyon yapıyor arkadaşlar. Koleksiyon yaparak satıyor. Yani bundan işte bunun mesela bu kafasında bir şey var değil mi? Bunun kafasına şapka konmuş hali, gözlük konmuş hali. Bunlar hepsinde bir koleksiyon yapıyorlar ve koleksiyon şeklinde satıyorlar. Bazıları da bu şekilde topluyor. O yüzden sen 5 dolara 10 dolara koyduğun zaman illaki bir gün satılır ya da dursun, satmak zorunda değilsin. Şimdi satışa nasıl koyuyorsun dediğim zaman sell butonuna tıklıyorsun ve sell butonundan daha sonrasında işte buraya fiyat giriyorsun ve alttaki butonuna tıklıyorsun, onaylıyorsun, tamam. Şimdi bunları gösterirken sıkıntı oluyor arkadaşlar. Atıyor geri, o yüzden tekrardan çekmek zorunda kalmayayım videoyu diye sell butonundan tıklamıyorum ama bu şekilde satıyorsunuz. Ve buy dediği de mesela aldır arkadaşlar. Sen bu NFT'yi almak istiyorsan, bu NFT benim olsun istiyorsan sen 3.46 dolar vererek bu NFT'yi alırsın Polygon ağında, Ethereum ağında değil. Başka göstermek istediğim bir şey var mı? Ha bak, bunun da floor'unu şuradan hemen bakalım. Şurada zaten sitesine gidiyoruz. Yani bunu listeleyen kişiye gidiyoruz. Bir insan olabilir, bir topluluk olabilir arkadaşlar. Bakın bunun da en düşük floor fiyatı 0.002 dolar. 0.002 Ethereum. Dolar diyorum. Şuradaki Ethereum işaretine göre bakıyorsunuz. Ve burada da fiyatlara bakıyorsunuz arkadaşlar. İşte almak istediğiniz bir NFT varsa geliyorsun, üstüne tıklıyorsun. Almak istiyorsan alıyorsun. Mesela buy diyorsun, alıyorsun. 44.58 dolara satılıyor şu NFT. Bakın çok yani baktığın zaman belki bir şey anlamıyorsun. Genellikle ben anlamam arkadaşlar. Sanatsal anlayışım yoktur. <laughs> Bir ne bileyim müzeye gittiğimde de bakıyorum, resimlere bakıyorum. Böyle boş boş bakıyorum arkadaşlar. Sanat anlayışım sıfır. Ama insanlar bu resimden ne anlıyorsa bu resmi alıyor. Yani 50 dolar veriyor, 45 dolar, 40 dolar veriyor. Bu resmi alıyor. Çok ilginç geliyor bana. Bazılarına da belki ilginç gelebilir ama çok tuhaf tuhaf resimler satılıyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde resim yapıp satabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Onu da başka bir videoda öğreneyim, öyle anlatayım. Çok fazla bilmediğim için şimdi onlara da değinmek istemiyorum arkadaşlar ama o kısmı da öğrenir sizlere anlatırım. Yani nasıl NFT satabiliriz? OpenSea üzerinden nasıl NFT satabiliriz? Bunu da öğrenirim, anlatırım ama sizler yine kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Dediğim gibi bu şekilde görüyorsunuz. Yani profil kısmına geliyorsun, Connect Wallet diyorsun, cüzdanını bağlıyorsun. Cüzdanını bağladıktan sonra account bölümüne geliyorsun, profiline geliyorsun. Profil butonuna tıkladıktan sonra şurada koleksiyonların vardır. Yani senin yapmış olduğun resim ya da sana gelen bir NFT'dir. Bu bana gelmiş. Şunları da ben öyle karalamıştım.
Burada görebilirsin. Favori kısmında bir NFT varsa favoriye almışsan onu, yani kalp bırakmışsan onu görebilirsin. Hidden bölümünde de diğer sana gelen NFT'leri görebilirsin. Hepsine tıkla, hepsine bak yani, tamam mı? Burada genellikle futbol, çok yakın zamanda futbolla alakalı bir NFT tanıtmıştım. Ondan gelenler, işte baykuşu tanıtmıştım. Ondan gelenler kesinlikle ben satın almadım arkadaşlar. Şunlar da yine katılmış olduğum şeylerden gelen, airdroplardan gelen NFT'ler yani. Bu şekilde saçma sapan NFT'ler gelebiliyor. Mesela şu adam gelmiş. Adam da nereden gelmişse bilmiyorum. Yaşlı dede. Evet yani mesela bunun da fiyatı 2.66 ya 3 dolar. Mesela satmak istediğimde 5 dolara satabiliyorum. 3 dolara satamıyorum. 5 dolar fiyat, liste fiyatını veriyorum. Şimdi Garden butonuna tıkladığımızda şu maviye tıklıyorsunuz. Bunun bir floor fiyatına bakalım. İnsanlar bunun kaçtan satıyor? En düşük fiyatı ne? Bir ona bakalım. Evet, bunun floor fiyatı da 0.001 Ethereum. Hangi ağda? Polygon ağında olanlar. Bakın burada değişik değişik gördüğünüz gibi, yani yeteneğiniz varsa, samimi söylüyorum arkadaşlar, yeteneğiniz varsa böyle resimler çizebiliyorsanız, yani böyle dedeler çizebiliyorsanız, amcalar çizebiliyorsanız, mesela bunda işte şu bant var, saç var, şunda kel mesela, işte kafasına bir tane ot gibi bir şey koymuşlar. Ne bileyim bunda şapka koymuşlar. Farklı farklı, mesela buna pelerin giydirmişler. Bunun asası var. Bunun asasında mesela bu değişik bir asa var. Bu da değişik bir kıyafet var. Mesela değiştire değiştire resim üretebiliyorsanız gelin NFT bölümüne girin arkadaşlar ve NFT'lerinizi yapın, satın. Gerçekten ciddi oranda para kazanan insanlar var yani. Ben keşke yeteneğim olsa, Cinali çizmekten başka bir yeteneğim yok arkadaşlar resim konusunda. Cinali çizebilirim anca. Cinali'ye de nasıl yani 3 tane çubuk mubuk mu yapayım, eline vereyim bilemedim yani. Cinali'den <laughs> nasıl bir şey çıkartabilirim hiç bilmiyorum ama sizlerin resim yeteneği varsa illaki satarsınız. İllaki bir şey yaparsınız. Yeter ki araştırmayı bilin. Yeter ki öğrenmek isteyin arkadaşlar. Yeter ki ben bu yolda para kazanmak istiyorum deyin kendinize, resim yapıp satın. Böyle yani değişik değişik resimler yapan var. Hani bunu çizemedin de ne bileyim bir araba çizebilirsin mesela. Ne bileyim bir uçak çizebilirsin. Uçak modelleri, farklı farklı uçak modelleri yapabilirsin. Ayakkabı modelleri yapabilirsin. Yeteneğin neyse onu konuştur. Gel burada OpenSea'da sat, git başka bir NFT platformu bul, orada sat. Yani yeter ki kazan. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendine iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.